Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bu bölümde Diyanet İşleri Başkanlığımızın 2024 Ramazan ayı teması, ahiret bilinci, Ramazan ve ahiret bilinci ile ilgili başkanlığımız müstakil bir kitap çıkarmış. Yani birçok yazarın burada makalesi var. Biz onlardan bir tanesini inşallah sizinle paylaşmaya çalışacağız. Mesela şurada diyor ki, Yahya bin Muaz Errazi, alim olarak tanınan ama dünyaya aşırı düşkün bir şahsı görünce ona şu ikazlarda bulunmuştur. Ey ilim sahibi, köşkleriniz Bizans imparatorlarının köşklerine, evleriniz İran hükümdarlarının evlerine, yaşadığınız meskenler Karun'un yaşadığı meskenlere, kapılarınız Talut'un kapısına, kıyafetleriniz Calut'un süslü kıyafetlerine, hayat tarzınız şeytanın hayat tarzına, yok oluşunuz inkarcıların yok oluşuna, yönetiminiz Firavun'un yönetimine, hakimleriniz aceleci ve rüşvetçi hakimlere, ölümünüz cahiliye ölümüne benziyor. Peki Muhammedilik bunun neresinde? Evet diye bir uyarıda bulunmuş. Şöyle kitabımızın hemen baş tarafında kimler neler yazmış mesela. Ahiret inancının insan hayatını etkileri demiş Temel Yeşilyurt. Ramazan ebedi olana çağırır Burhan İşleyen. Hayat ve ölüm arasındaki sorumluluklarımız demiş. Böyle farklı ahiretle ilgili, hayatla ilgili, dünya hayatıyla ilgili birçok konu var. Hadis rivayetleri ekserinde ahiret bilinci. Ahiret inkarcıları hiçliğin kucağında eriyenler demiş. Böyle birçok konu var. Güzel bir eser. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.